Arkadaşlar, bugün yeni bir video çekiyorum. Ama bu sefer öyle değişik değişik videolar değil mesela. Hiç düşünmeden videolar değil. Bugünkü videomuzda ben biraz düşündüm, taşındım. Nasıl bir serüven yapsam diye ve küp çözme serüveni buldum. Arkadaşlar, bu videoda küp çözeceğiz. Ama bugün başlamayacağız arkadaşlar. Bugün tanıtacağım neleri seveceğim. Aslında tanıtacağım da bu video 50 saniye falan sürer. Çünkü anlatacağım. Pyraminx, Multi Pyraminx, Kilominx, Kilominx Void, Void diye kısacası tüm küpleri ben severim. Yani sevmediğim küp aslında neredeyse yok. Ama mesela Square One'ı falan Square One'ı orta severim. Bir tane dağ mı öyle bir küp vardı. Mesela karıştırdığın shape shift'e giriyordu. Mesela oradan geri düzeltemiyordum. Bazen kısıtlamalar arıyordu. O küpü mesela sevmem. Yani öyle arkadaşlar. Daha çok küpler aklıma gelmedi. Clock diye bir küp vardı. Onu orta severim. Ama yani pek küpe benzemeyen bir küptür Clock. Bildiğiniz saat tam 12'ye getirmeye çalışıyorsunuz. 3x3 de mesela öyle küplerde bildiğimiz küp yani. Küp, küp. Küp. Anladınız mı? Küp, küp. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Yani yarın ya da bugün bir zamanım olursa küp çözmeye başlayacağız. Pek de çözemiyorum ama başlayacağız arkadaşlar küp çözmeye bugün zamanımız olursa. Ama en fazla bir 10, bir ne 10, 10 saat değil de bir 5-6 saat sonra falan çekerim ya da 3-4 saat öyle. Ama hemen çekmem. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bye. Bye.